Bize hep yağmur, sel uyarısı, sıcaklık uyarısı falan gelirdi. Fakat ilk kez ölüm tehlikesi uyarısı geldi. Özellikle belli yaştaki insanların belli saatlerde sokağa çıkması, alışveriş yapması, dolaşması ile ilgili uyarılarda ölüm tehlikesi riski, ölüm riski uyarısı da geldi. Bu da sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, yirmi dört Temmuz Perşembe günü Dalaman Pazarı'ndan sizlerle tekrar birlikteyiz. Birkaç tane fiyat gösterdim. Yayla tarla patlıcan yirmi beş. Patlıcan biliyorsunuz istikrarlı bir şey. Çameli çıtır salatalık yirmi lira. Bunlar közlemelik patlıcan. Kılçıksız taze fasulye yüz yirmi lira. Çok acı biber yetmiş lira. Tatlısı otuz beş lira. Yayla sarımsak yüz elli lira. Sarımsak yüz elli liraya düşmüş. Sarımsakta bir düşüş var. Bamya seksen, ellilik de var. Efendim, pazarı bu önce bir gezdim ben şöyle bir. Pazarda çok gelmeyen esnaf var. Bakın şu karşıda da görüyorsunuz boşluklar çok fazla. Şimdi tabii birkaç esnafla da görüştüm. Hani onlar diyor ki böyle şimdi on beş liraya, on yedi buçuk liraya patates satarken Şok'tur, Bim'dir, işte Migros'tur oralarda dokuz doksan beşe, ona, on bire satılması tabii esnafı olumsuz etkiliyor. Kasesi yüz elli lira incir çıkmış. Manisa üzüm yüz yirmi T L. Soğan on iki buçuk, on beş bandında. Yani bu üç harfler dediğimiz, yani bu büyük alışveriş merkezleri dolayısıyla biraz pazar esnafı zaten sıkıntılıydı. Bu sıkıntı giderek artmaya başladı. Bu iş nereye varır? Hep beraber göreceğiz tabii. Bu arada tabii aşırı sıcak var. Çok sıcak yani, e, pazar yerin bu, e, havalandırma sıkıntısı var. Hakikaten bak ışıkları da yakmamışlar. Işık dışarıdan çok ters vuruyor bize. otuz lira yayla domates. Dalaman T V. Dalaman T V. Yayla yirmi beş.
Yayladan devam.
Ee, bunun da etkisi var tabii, görüyorsunuz ışık nasıl patlıyor. Şöyle bir özellikle yapalım, gösterelim.
Şuradaki boşlukları da görüyorsunuz. Dalaman pazarı bomboş. Bunun tabii çok etkileri var, birçok sebepleri var. Bunları yorumlarda belirtirseniz bu niye eksilmiş, bu pazarcı niye gelmiyor? Ee, tabii sıcak etkisi de var, fiyat etkisi var, mevsim etkisi var, işte bu üç harflerin etkisi var. Bunu bir değerlendirelim, bir yorum yapalım. İşin içine çok fazla siyaset katmadan. Gerçi siyasetsiz bir şey olmuyor da.
seksen lira dedik. Erik seksen lira.
Mısır'a devam.
Hadi seç seç al, seç seç al, seç seç al.
Dün değil evvelsi gün, yani ayın yirmi ikisi tarihi itibariyle biliyorsunuz ben bir, bir on gündür falan Dalaman Belediye Başkanlığı'na bir uğramamıştım. Şöyle bir uğrayayım dedim beş dakika. Ee, Muski'nin bilgilendirme toplantısına rast geldik.
seksen oldu
Burada tabii Muski'nin Genel Müdürü Yardımcısı başta olmak üzere Dalaman'daki S T K'lar, belediyedeki bürokratlar, daire amirleri, ondan sonra belediye başkanı, muhtarların katıldığı bir toplantı oldu. Toplantıyı da ben çek, çekeyim mi çekmeyeyim mi falan derken, gerçi onlar da kayıt altına alıyorlar ama Muski'nin iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda yapmayı düşündükleri genel anlamda Dalaman'daki yatırım planları, köylerdeki, merkezdeki yatırım planlarıyla alakalı bir e, bilgilendirme oldu. Bu bilgilendirmenin öncesinde bir beş dakikalığına bir KADES'le ilgili ilçe, ilçe Sağlık Müdürlüğü'nden Ebru Çoban hemşirenin bir bilgilendirmesi oldu. Onu da bir gün sonra yayınladım. Tabii Sayın Başkan orada bir derleyip topladığında bir imar açılıyor. İşte e, ayın birindeki Dalaman Belediyesi meclis toplantısından sonra bunu işte kaymakam onayladıktan sonra imar vermeye başlayacağız dedi. Bunu ben kısa bir shorts'unu yayınladım. Bu shorts yaklaşık otuz bin, tüm sosyal medya gruplarında otuz bin tane falan tıklanma oldu. Şu an itibariyle her geçen dakika artıyor. Çok dikkat çekti. Tabii yani e, belediye meclis kararlarının yazılması, sonra bunun hazırlanarak Dalaman Kaymakamı'na gönderilmesi ve kaymakamın imzası süreci aslında ayın on beşinde pek bulmaz ama e, Sezer Durmuş tabii biraz ne olur ne olmaz diye birkaç gün öne alıp söylüyor. Ayın on beşi, on beş Ağustos gibi diyor. Bunu ben tabii yakından takip ediyorum. Çok milletin çok takip ettiği bir şey bu. Ee, ben bunu yakından takip ediyorum tabii. Sizi bilgilendireceğim. Özellikle ilk imar planında ilk imar verilmesi olayını da mümkünse işte ilk ekmeğin çıkış hikayesini anlattığımız gibi ilk imarı da sizlerle bilgilendireceğiz, anlatacağız. Yaklaşık on beş Ağustos'ta çıkarsa on beş e, şöyle oluyor. Aşağı yukarı yirmi dokuz aya yakın bir süre sonra Dalaman'da artık imar çalışmaları başlamış oluyor.
Pembe domates kırk T L. Bununla ilgili bilgilendirme yapacağız. Yani Muski toplantısı bir saat kırk beş dakikalık toplantıyı boydan boya çektim. Ee, bunun editlenmesi falan sabahın beşini buldu. Bayağı bir uğraştım. Ama tabii tarihe not düştük. Ee, onlar da not düştüler. Yani dediler ki biz yani burada eleştirilmeye geldik. Biz burada size her şeyi anlatmaya ve sizin sorunlarınızı, sorularınızı almaya, isteklerinizi ve taleplerinizi not almaya geldik dediler. Şimdi tabii bazı muhtarlar biraz serzenişte de bulundular ama şimdi baktığın zaman yani daha önce böyle bir şey yapılmamış ki. Kimse gelip sizin halinizi hatırınızı sormamış. Yayla çilek iki yüz lira. Pınarköy paketi yüz lira. Şeker kayısı seksen lira. Daha önce kimse gelip sizin böyle halinizi hatırınızı sormamış. Ondan sonra isteklerinizi, taleplerinizi not etmemiş. Yani bu da bir gelişme ama tabii insanlar anlık yaşıyorlar. Yöneticiler anlık yaşıyorlar. Sayın Başkan'ın da tabii söz aldığında özellikle birkaç tane not alıp da Muski'yi özellikle dere yataklarının temizlenmesi, sazlıkların temizlenmesi konusunda Muski'nin verdiği rakamlara itiraz etmesi. Ben böyle bir şey görmedim, bu nereden çıktı falan diye bir eleştiri yapması da e, bence toplantının önemli manidar anekdotlarından birisiydi. Sayın Başkan bu konularda biraz deyim yerindeyse e, yani direkt bodoslama aklına geleni, fikrine geleni söylüyor. Çok da hesap kitap yapmıyor. Bir yandan da tabii bu olumlu bir şey baktığınız zaman. Çünkü olayın içinde olan o. Sahada olan o. Yani böyle masa başında planlamalar yapıp da masa başında konuşması kolay. Ama sahada olduğun zaman işler değişiyor. Sahada kim varsa fasulye seksen, böğürülce seksen, kabak yirmi beş. Sahada kim varsa olaya hakim olan da o. Gerçekten kırk kırk beş derece civarında bir sıcak var. Bu sıcakta Allah kolaylık versin. Esnaf için de zor, vatandaş için de zor. Hatta bir iki gündür bize hep yağmur, sel uyarısı, sıcaklık uyarısı falan gelirdi. Fakat ilk kez ölüm tehlikesi uyarısı geldi. Özellikle belli yaştaki insanların belli saatlerde sokağa çıkması, alışveriş yapması, dolaşmasıyla ilgili uyarılarda ölüm tehlikesi riski, ölüm riski uyarısı da geldi. Bu da ilginç. Haftanın ilginç olaylarından birisi. Bu arada Eskişehir civarında, Afyon civarında meydana gelen orman yangını dolayısıyla şehadete ulaşan on bir tane ormancımızı, gönüllümüzü Allah rahmet eylesin diyorum. Allah kalanlara sabır versin. Kolay bir şey değil ama yirmi birinci yüzyılda hala bu orman yangınları bu dereceyse ve bundan da e, çift haneli rakamda insanlar vefat edebiliyorsa bu da aslında Türkiye'nin bir eksiği, bir acziyeti diye düşünüyorum ben. Bu konuda önlem alınması lazım.
Ormanlarımız giderek azalıyor. Gittikçe orman varlığı azalıyor. Çok kötü bir durum bu. Onu da belirtmek lazım. Geçen hafta geçen hafta pazar günü Dalaman Haber Bülteni yayınlayamadık.
Peynirimi alayım parası.
Niye yayınlayamadık? Çünkü yaklaşık yirmi ay önce yaptığım bir kasa vardı. Bilgisayar kasası. Çok üst düzey ekran kartı içeren, işlemcisi çok kuvvetli bir e, bilgisayar vardı. Hani bu boşluktan faydalanıp bu bilgisayara geçmek istedim. Onunla ilgili çalışmalarım var. Arşivi oraya aktarma falan gibi. O çalışmaları yaparken bir de baktık Dalaman'da çok fazla gündem de yok. Onu aktarırken e, tabii bir çekim imkanı olmadı. Çok fazla gündem maddesi de yoktu. Yani orada izleyicilerimiz, takipçilerimiz ya bu pazar biz bu Dalaman Haber Bülteni'ni, Ethem Ersen'i niye izleyemedik, bir şey mi oldu falan diye de bir kaygıya kapılmış olabilirler. Bu tamamen bu değişim ve dönüşümle alakalı. E, bu hafta haber bültenimiz olacak. E, bugün ayın yirmi dördü aynı zamanda basın özgürlüğü ile alakalı bir gün. Tabii basın özgürlüğü artık Türkiye'de sadece sözde bir basın özgürlüğü var. Onun için çok da anlamlı değil. Sayın Ahmet Aras'ın bir daveti vardı. Bugün gün içinde iptal edildi. Bu Eskişehir'deki yangın dolayısıyla, şehitler dolayısıyla. Bu arada Muğla Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti ve Muğla Gazeteciler Cemiyeti özellikle e, bu toplantıya katılmama kararı aldı. Muğla medyasında da böyle sıkıntılar var. Onu da belirteyim. Biz gene döndük kendi ilçemize, kendi memleketimize, kendi çekimlerimize, kendi e, programlarımıza döndük. Rutin programlarımıza devam ediyoruz. Tabii ben bu yeni bilgisayara geçtikten sonra özellikle yapay zeka destekli olarak önemli çalışmalar yapacağım. Biraz zamana yayılacak bu iş. Ama inanın yani geceleri falan çalışırken de hakikaten çok sıcak bir ortam var. Yani günün yorgunluğu, günün yoğunluğu. Yani ne yattığını anlıyorsun, ne kalktığını anlıyorsun. Onu da belirtmek lazım. Onun için e, geçen haftaki gecikme ve atlamadan dolayı özür diliyorum. Ama bu devam edecek bir şekilde. Ee, özellikle yeni aldığımız programlar, yeni efektler, yeni görsel efektler, görsel çalışmalarla beraber ileriki yayınlarımızda daha çok estetik açısından da çalışmalarımız olacak. Fiyatları görüyorsunuz. Pembe domates elli lira civarında. Bunun dışında şu anda ilgi alanımız tabii ayın birindeki meclis toplantısı ve akabinde imarla alakalı çalışmalar. Onları yakından takip edeceğiz. Ee, siyasi açıdan da çok büyük gelişmeler yok. Biraz Dalaman Esnaf Odası seçimiyle alakalı ufaktan ufaktan kulisler başladı. Mevcut başkanın adaylığı ve onun karşısına çıkan adayla ilgili olarak biraz sağda solda esnaf arasında ufaktan konuşmalar başladı. Ama biraz daha bunun için erken, biraz ekiplerin ortaya çıkması lazım diye düşünüyorum.
Yani bir, bir nevi senelik iznimiz ayrılmış gibi hissederken, yani bu kasayı değiştirelim falan derken bu Muski'nin bilgilendirmesi araya girdi. Oldukça da dikkat çekti. Biraz bir saat kırk beş dakikalık uzun bir video fakat bence meraklısı bu videoları izlesin. Hani böyle sosyal medyada yorumlar yapılıyor. İşte su fiyatı şöyle, su fiyatı böyle falan, işte yağmur suları, işte kanal suları, işte seldir, şudur budur falan konuşuluyor. Ama orada adam gelmiş buraya, ekiple gelmiş. Genel, genel e, müdür yardımcısı işte gelmiş. Daire başkanları gelmiş, bölge müdürü gelmiş. Burada bir şeyler anlatmış. Bunları dinlemek lazım. Bakmak lazım. İşte bu bilgilere sahip olduğun zaman konuşurken de daha sağlıklı konuşabiliyorsun. Biz izledik, takip ettik. Benim orada bulunmam ve bu programı işte bir saat kırk beş dakikalık çekimi tamamen yapmam da dediğim gibi çok planlanmış bir şey değildi. Ama güzel oldu. Bilgilendirme açısından güzel oldu diye düşünüyorum. kırk beş kırk altı dereceye varan sıcaklıktan bu havalandırması artık her geçen gün daha yetersiz olan ve giderek içindeki esnaf sayısında azalmakta olduğu Dalaman'ın pazarından, meşhur Dalaman pazarından eee, hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler. Eee, yayınlarımız kesintisiz bir şekilde devam edecek. Hepinize saygılar sunuyorum ve Geren'le programı sonlandırıyorum.